Gel gel.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Ya.
Ee,
Gel kucağıma gel.
araba niye çalışmıyor? Aküsü bitmiş.
Aküsü bitti aküsü.
Bugün Gülağaç'ın pazar arkadaşlar. Perşembe Gülağaç'a doğru gidecek, alışveriş yapmaya gidemedik.
Niye hazır oldu duruyor ya?
Ben mi? <laughs> Annem.
Babaannem. <laughs>
Vallahi bilmiyorum, poz veriyor.
Toz yürüyorum hadi.
Hazır oldu duruyor.
Şimdi çalıştı mı?
Yok. Aküsü olsun bağlım.
He.
İyi çalışıyordu arkadaşlar, aküsü bitmiş ha.
Ona demiyor ki, telefona diyor. Telefona diyor çalıştırdım.
Yok babama diyor. Arabaya babam şey takmış. Jeneratör mü taktın? Neyi taktın?
Yok. Kontak şey.
Ne zaman lan?
Ne taktın şimdi arabaya?
Bilmiyor ne taktığımı.
Onun adı ne?
Anti.
Abi,
Ne, neymiş o?
Neydi kız?
jeneratör mü?
Yok kız değil.
Jeneratör ayrı bir şey.
Akü akü.
Akü değil anne. Aküyü dolduruyor da neyle dolduruyor? Ne onun adı?
Makine diye neydi?
Adını bilmiyorum.
O da o da şart.
Ya bilmediğimden mi?
Neydi lan?
Getireyim o.
Getiremedin mi?
Getiremedi kız. O da getiremedi kız.
Buraya gel.
Birden sorunca
<laughs>
Get, neydi kız onun adı? Ben de dilim neydi?
Oğlum!
Vallahi bilmiyorum ben adını bilmiyorum. Arabaya dolduruyor şarj şeysini, bat ne onun adı?
Zar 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 diyemedim de zar zar.
Dolarsa gidecek arkadaşlar.
Ya, ya bir, bir, erken gelmeseniz böyle olur işte bak.
Dolmazsa otobüsüne giderik. Ne alaka?
Neydi onun?
E, otobüse sen ne getireceksin otobüsü?
He.
Vallahi bilmiyorum. Otobüsüne anca giderik, gelemez.
Lan! Girme girme kızım. Kız sen bırak. Hülya Hülya gitti.
Biz otobüsüne giderik, sen de arabayı çalıştırdın arkamızdan gel.
Götürme ama sen.
Böyle canım he araba araba çalışmaz gayrı.
He.
Niye çalışmasın da? Recep gel oğlum buralara.
Ha, dolacak da.
Karlarda görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı eridi. Videomda gördünüz mü şöyle kar vardı maşallah.
Şura duruyor öyle. Şura
Anne oralar hep attık da ondan geceriyor.
Yo yo. Şura, şura öyle yağlıydı, üstüne çıktı.
Recep gel annem, ayaklarını çamur etme akıllı.
İsmail'in gezdikleri hep böyle.
Gel.
yatıvereydin üstüne.
İsmail yattı, nasıl oynadı buralarda.
Yatacağım. Yattık yattık.
Bak baba çamurlalı.
Duvara çıkıyor, duvardan atlıyor.
Nasıl?
Gel Reco.
Yedi
Tamam.
Niye?
Paralar yokmuş. Hem betire.
Niye, niye almanızdan para?
Ben çekeceğim, çekeceğim. Ben yüz lira versen yeter.
Aha.
Arkadaşlar geldik biz pazara böyle yavaş yavaş.
Anca pazara geldik.
Arabamız anca çalıştı.
Torunlarımızı çalıştıramadım.
Allah.
yüz bir, yüz. Neyse hadi.
Hadi.
Pazara geldik.
Ters ters nasıl gideyim anam, ben düşeceğim tepe tavlı sonra rez.
Bana pazara çek, bize bakma.
Alıyor oradan. Nereden alıyor?
Bir gez bakalım, hemen alınır mı biraz gezeceksin.
Bunların işi bulamaz. Gel sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar dört kilosu yirmi liraymış. Babaanneme diyor gel diyor beş kilosu diyor sana yirmi lira. Şöyle göstereyim. Hava bugün çok güzel. Yaz havası gibi sanki.
Dokanır bak baba, dokanır, verme verme.
Arkadaşlar şöyle
Araba istiyor yine, ne isteyecek?
yeşil zeytini çok sevdiğimiz için ekşili ekşili. Birazcık yeşil zeytin.
Bu sefer bir kilo alıyor.
Siyah alacak mı? Siyah zeytin.
Sağ ol abi. Gel. Tamam ben sana biraz sonra alacağım. Gel anneciğim alacağım.
Şu gölge olan benim gölgem galiba. Oyuncak almadık diye Recep de ağlıyor.
O arabadan bak.
Diyor çayını. Gel de alacağım, gel de alacağım.
Recep.
Gittik geldik başka bile dünürüm öldüydü de.
Alıyor musun?
Abla mantar alalım mı?
Alıyor musun?
Allah çok pardon. Al da akşam yiyeyim.
Sana dolama ya. Oo.
Ama video. <laughs>
yirmi beş.
Ben oradan alacak, alacak.
Al al.
Gelen mi? Oradan gel gel. Şu şuradan öteberi alalım da geliyor.
Tamam alacağım, alacağım. Alacağım parayı çeken geliyor, şuraya gel.
Çok güzelmiş ha.
Bu şey istediğim mantarı mı ne herhalde?
Ben anlamam mantarda. Bize beyaz mantar yeter. <laughs>
Bu daha tatlı oluyormuş da. Ama
Bir tane annem alıyor tavuk eti gibi aynı.
bu işte o.
O mu? Bizim köylü değildi ama İstanbul'daki.
Ee,
Bakalım burada kiloları ne kadarmış. Karnabahar falan al da kızartak. Haşlayıp elma güzelmiş.
karnabahar mı? Alalım.
Aha.
Tamam. Haydi.
Kuru yumurta almış gidiyor.
Kolay gelsin Hasan abi. Ne kadar fiyatlar? Fiyatlar?
Salatalık on lira sayıyor.
Maşallah.
Mandalina, portakal, elma beş lira.
Biber, domates.
Biber yirmi. Salatalık on lira, domates on beşe veriyor, iyi domates.
Alalım mı salatalık?
Tamam iyi mi salata?
Domates ne kadar?
O da sana beş lira.
Kara olan nerelerde kız?
Vallahi o işte onun için hayrım denk gelmiyor. Hiç çıkıyor ya.
Kaç kilo alıyor?
İki kilo.
Ya yolda yakaladım. Dilek abla altı kilo olsun mu? Ne seçmişsin portakalı ya.
Arkadaşlar şeyde
Abi şöyle şunu iki kilo yap.
Bu senin mi onun mu?
Acıgöl'de otuz lira.
Ne?
Bizim burada salatalık on lira. Arada dağlar kadar fark var.
Hazırladık ara bizim mezarı. Oğlum bak, bak bizimki manzara olsun bak.
Al abi şu.
Ben manzarayı manzarayı biliyorum.
Anne.
Oğlum ben
Bunu.
on liralık olsun mu bu?
Ee, yok.
biber alıyor musun?
Bir kilo. İki de şunu al.
Arkadaşlar dedim doğru zaten.
Alıyor musun sen şeyi?
Aldım ya.
İkisinden de aldın mı?
He. Brokoliyle karnabahar.
Biberini oradan alıyor.
Pırasa ne kadar?
Şuna pırasa ayarla orada.
Nereye gittim? Orada çekiyordum.
beş kilo da bu Dilek abla.
Şöyle enişteme şey alacağız. Turp.
Veriyorum iki kilo.
Zahmet, zahmet etsin gayrı.
Gördüm ayrı vereceğim.
Açma bitmeden açma alsaydık ya.
Aşağıda dur da alalım.
Aşağıdaki değil, o adamınki daha güzel.
Ben o gün oradan aldım onu.
Nereden? Ben görmedim, sadece şey, simit, simit vardı.
Aşağıdan aldım. Simidi. Şunu da al abi.
Ne orada lan kan olan?
Tek yiyeceğim kendime bakacağım abi.
Tutmuyor abi, kendine bak. Bu kasayı o o yana ver de al.
Neredesin? Limon alacağım.
Çektiğime göre ya çıkma o zaman. Allah Allah.
Oradan abi şunu bir tartsana.
Uzun ne kadar müdür?
Recep, Recep şurada dur yanımda.
Bunu poşete koy o pırasayı.
Bir kilo. Bakalım ne kadar gelecek.
Brokoli aldım.
Ne dert dedim biri bana bir şey ya.
Karnabahar aldım. Muz pahalıymış.
Ben de.
Poşete koysun onu kırsın.
İki kilo.
Tamam şöyle kır. Roka var. Şu yanda tere. Hani şu da yanındaki tere.
Marul vereyim mi abla?
Şu yanına gitme ama. Maydanoz almıyor musun?
Başka bir isteğiniz?
Turp ne kadar abi?
Abla beş lira şurada ilerinde var. Bura on dört lira. Abla üç tanesi on lira, bir tanesi dört lira.
Cidden kendilerine görsün bir şey olmaz.
Domates yedi buçuğa buyurun. Abi domates yedi buçuk abi.
Büyük mü iyi oluyor küçük mü?
Domates yedi buçuk.
Karışık.
Ulan hep siz misiniz yoksa bizim avrat sizleri mi takip ediyor?
Ne kadar abi?
Hülya'nın köy hayatını mı izliyor? Hülya'nın köy hayatını mı izliyor?
Herhalde ben de bizim hanım. Üçü bile on beş.
Tamam abi, sen niye arada şöyle bir beğen tuşuna bas. <laughs>
Evet. Tutmayacağım mı?
Ana.
Tutmayacağım mı?
Sen niye o kadar? Turbuyor ya.
on lira.
Boş dursun daha iyi.
Hurma dal da yiyek.
İyi böyle yiyor da kiviyle yiyor.
Kurma ne kadar? on beş liraymış.
Ya kazandığınız paraya sahip on beş lira ne?
Yok ya sayamadım.
Hülya bir poşet verene bir kilo da ben alayım.
Poşet ver abi. Para kolay mı kazanıyor abi işte kendin görmüyor musun?
Hülya'nın köy hayatıymış.
Oo, balık alır.
Hülya'nın köy hayatı.
Börek, çörek.
Onlar ne yapacaksın avrat sen sorular ya.
He.
Şu boş ver, büyük ya.
<laughs>
Onlar
Ne alayım ben, ne diyeyim?
ufaklarından iyiliğini.
Yok ufaklar yok.
Büyükler daha iyi, büyükler.
Değil, hep iyi değil ki, ne bileyim.
Dedem turpları beğenmiyor arkadaşlar. Çok büyükmüş.
Birimi çekiyor bunu kullanıyorsun.
Recep bırak limon.
Birimi çekiyor bunu kullanıyorsunuz.
He damını çekiyor.
Çekiyor böyle pazarın her yanına.
Nereye gidiyor?
Alışveriş yapacağım.
O yenmezden o limon.
Al al bir pırasama aldım.
Ana şundan alsana kız.
Bu iş güzel değil. O daha lezzetli.
Bir kilo yap abi.
O limon annem onu bırak. Beş lira.
Beş lira mı?
He.
Bir kilo alalım.
Kaç kuruş lan?
Beş beş.
Beş liraymış.
Beş ah.
Oradan bize güvercin alalım. Burada yok.
Hadi hayırlı işler. Bırak dokunma bir şey.
on dört lira diyor Hülya, dört bağya.
Hayır ya. Ne?
Dört bağya on dört lira diyor.
Almasaydın.
Öyle.
Almadım.
Bırak.
Çamaşır, atlet, pijamalar, taytlar, seçin.
Hani ya çöpçüler yok mu ki alacağım sepet yok mu?
Ne?
Çamaşır koymaya burada yok mu?
Ne alacağım?
Sepet sepet.
Büyük sepet.
He.
Benim bildiğim ne?
Açtım onlar hep gitti. Hep var hep kirlendi.
Onu yukarıda halimlerden alalım.
Halim var mı?
Toplu iğne ile çengelli iğne nereden alabilirim?
Neyi?
Toplu iğne ile çengelli iğne.
Güveniciler de alabilir. Yukarıya çıkacak ya o zaman.
Saksılara bak, güğümlere bak.
Burada da var, aranın yok.
Hani baba git gerçek simit yok.
Çamaşır sepeti yok. Burada yok sepet. İşte var ya, o ne ya? Değil mi?
Onlar değil anne.
Değil mi onlar? Geliyorum baba. Var yok.
Gel lan yanıma diyor. <laughs>
Daha o yanına gidelim bari.
Abla bak burada bir tane var, o da kalmamış.
Hemen alacağım.
Daha onlar değil mi? Ne? Tamam. Nereye gidiyorlar ki?
Ne bileyim, boş yere gidiyorlar.
Neyle?
Vallahi eski köyde mi? Tamam. Sen onu bizim sütçüye numarayı ver.
Takarım ben.
Ne daha?
Onun kenarlarını takarım ben.
İyisin alın mı iyisin?
Daha güzel yok mu ya? O nasıl renkmiş öyle?
Büyükleri var. Onlar da yetmiş beş lira.
Olmazsa sen senin numarayı Mustafa'ya ver.
Yeter bana, yeter bana. Hadi iki, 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 yeter.
O yeter yeter size rahat yeter ya.
Yeter.
O da çok küçükmüş.
Olsun yeter.
He anne küçük o.
Ne, ne biriktireceğim de yani.
<laughs> İki kişiye yeter.
Gelsin yeter.
Niye lan burada, burada ne arıyorsun oğlum?
He.
Burada satış yapıyorum hani hiç para karıştırmıyorum. Gel bir paranı karıştıralım abi, gel hele.
Ne satıyorsun da la?
Niye hepsi var bak, domates, biber, salata, patlıcan.
Al, al, dört tane şeyin yok güvercinle.
Kuvveti ne yapayım ben?
Sade muz mu aldın?
Niye lan, niye yedik biz?
İşte meyvelerden veririk bak.
He.
Hurma var, elma var. Armut var.
Ne bakalım? Gidip sen ne bakalım?
Vallahi bak abi.
A var bak A'da.
Aa var diye öğrenim.
A var A'da. Para çok.
Elma, armut.
Ağanın parası da kendine yetiyor.
Çoğasa kandır hadi bana, kandır hadi diyorsan.
Oğlum taksiye de şurada niye?
Çek onları.
Ben ne örüyorum ya, çekiyorum ya. Sen yüzünden aç kalacağız bu gidişle.
Yarı oradaydın ama.
Buradaydı kız simitçi, şuradan alacağım geç.
Burada bir tane var, yok.
Yarı oradaydın.
Bitmiş.
Burada da yok.
Oradaydım, orayı sattım, buraya geldim.
Yukarıda var bir tane benim aldığım.
Değil ya, değil elma değildi.
Bu Amasya, Amasya.
Şuna da, şuna da.
E Amasya anne seni sevdiğinden.
Hiç sevmem ben.
Elma dolu evde ne yapacağım ben?
Amasya sert su.
Elmaya yedi sekiz diyordu ama.
Alma kardeş.
Almıyorum zaten, yukarıdan alacağım. Kapya biber de satıyor. Bak çilek var adamda, kırk lira diyor çileğe.
Oğlum şu iyilerini koy yani iyilerini koy.
Ne diyor?
kırk T L.
Normal. Sezonu değil.
He canım şimdi sera o.
Armut da istiyor musun?
Baksana öyle öyle. Öyle öyle çilek mi olur?
Tamam işte sera. Koyma.
Hava acayip ha, yemin ederim. Cırlop cırlop. Sakız çiğneyeceğim.
Abi hurma ne kadar?
on beş mi? Arkadaşlar eve geldik. Bir acıktık, bir de yorulduk.
Kahvaltı yapmadan gittik arkadaşlar.
<laughs> Şöyle açma aldık işte. Neydi, domates, salatalık.
Damla dedin değil mi?
Ablamın hakiki köy peyniri, zeytin. Ben yeşile çok seviyorum. Yeşile, yeşile. Haliyle ablam da alıştığı için ekşi ekşi.
Sana aldım zaten.
Bazen böyle kahvaltıda değil çerez niyetine de yiyebiliyoruz yani. <laughs> Ha bir de köfte almış. Yani çok köfte çekmiş.
Ne? Askıya bak öbür tarafta ana.
Bu da yumurta soyuyor zaten.
Bu niye soyulmadı ya? Tazeymiş bari.
Taze mi soyulur, bayat mı soyulmaz?
Taze soyulmaz.
İnşallah çiğ değildir kardeş.
Yok yok değil. Arkadaşlar pazara giderken Damla kahvaltı yapmadı. Abla ben orada açma alıp yiyeceğim diye. Recep'in sayesinde sağ olsun.
Ne yiyebildik ne görebildik.
Ne yiyebildi ne de görebildi. Kalandık evde hep yiyelim. Gökhan da işten geldi.
Hiç oruç tutmamış gibi anne.
Tabii oruç tutulacak, nasıl tutulacak?
<laughs>
Olacak. Allah onun sabrını veriyor. Ee, köfte aldım arkadaşlar. Hani acıkınca insanın canı her şeyi ister ya.
Kendimi niyetli gibi hissediyorum zaten şu an.
O hesap. Vallahi sen
Eniştem diyor oruçta ne yapacağız diye. Oruçta yemek aklına gelmiyor. Niyetli olduğunu biliyorsun çünkü.
niyetlisin. Bir de sabır işi işte. Allah rızası için onu sabrediyorum.
Hiç acıkmam, sus.
Vallahi mutfağımızın da kusuruna bakmayın arkadaşlar. Pazardan geldik ya, elimize geçene öyle yerleri gösterelim. Elimize geçeni attık. Yani buraya koyduk.
Her pazardan gelen evi böyledir, merak etme sen.
Ee, e, kahvaltı yaptık inşallah buralar hep bacımına girecek.
Ben yatacağım vallahi.
Temizleyip çıkacak.
<laughs> Şş. Bir bu eksikti zaten.
Biz soyulmaya bağlı ki.
Niye şey üst üste geliyor?
Bu şekilde arkadaşlar şöyle yumurtamızı da haşladık. Damla yumurta koydu. İşte oraya hazırladı. Bayağı da bir açma aldık.
Yazık Gülizar geçen sevdi bir tane yedi. Aç.
Gülizar açmayı pek sever. Biz simidi sever İsmail'in. Gülizar da açmayı sever.
Ben bayılıyorum açmaya. İstanbul'da yok böyle açma. Sen yapıyorsun ya.
Hı hı.
Onun gibi var. Ne tadı var ne tuzu var. Sırf yağ.
Aba. Yani bizimkinde de tuzu yok.
Seninki güzel. Yani seninki nasıl diyeyim, nasıl derler ona ya?
Ne bileyim sen yapıyorsun ya tadı yok tuzu yok deyince. <laughs>
Seninkine benziyor yani oradakilerde. Neyi ya anlatamadım, boş ver. Seninki güzel.
Hadi çevir gazı yanmasın hadi.
Çevireceksin gazı ki tutacak. <laughs> Seninkiler güzel oluyor canım. Yüzüme sabunumu da sürem de işimiz öyle bak.
Benim fırın yok. Fırınım olsun ben bir yapayım da bak sen.
Bunlar nasıl böyle yapıyorlar? Çok lezzetli oluyor.
Şekerini fazla atıyorlar. Görmüyor musun? Hep şeker. Simitte fazla şeker yok da açmada çok şeker var.
O yüzden mi böyle lezzetli?
Tabii. Tatlı.
Şekerli.
Tabii.
Yok ya, böyle değişik bir tat geliyor bu açmalarda.
Vardır onların da bir meslek sırrı derler ya. O hesap.
Biz İstanbul'da Hacı'nın orada çalışıyorum ya.
Yumurtalarda.
Karşıda fırın var. Onun adı da Hacı. Ondan sonra onun bir tane elemanı var. Valla bir kek yapıyor, nasıl biliyor musun? Ha, şöyle kalınlıkta. Dedim abi hani nasıl yapıyorsan söyle ver ki dedim biz de yapalım. Tarifi versem de dedi yapamazsın. Böyle taş fırın olması lazım.
Evet.
Normal fırında pişmez bu dedi.
Pişmez.
Ben de iyi o zaman.
Onların, onların kendine özel şeyleri var zaten yani.
Fırınları var işte, taş fırın.
Fırınları var. Kimi mesela makinede yoğurma yaptırıyor.
On...
Mayaları değişik oluyor, anladın mı?
Öyle kek mi olur? İlk defa öyle kek gördüm. Pufuduk pufuduk.
İşte.
Şu açmanın iki kalınlığında. Pul biber ya dök.
Bunu şöyle sonradan oturalım.
Pul biber. Çok döktün ha.
Bir şey olmaz.
Anam nasıl acıktım, hadi gidelim hele. Nasıl güzel görünüyor. Hem sarılı hem yeşilli hem kırmızılı.
Şu anda acıktın ya. Allah'ım olmayan herkese versin, kurban olduğum Allah'ım.
Amin.
Kimseye aş koyup koymasın.
Şimdi rengarenk. Kırmızı, sarı, beyaz.
He. Hadi gidelim şimdi işten duy.
Yarın
Niye böyle bir mesut almadınız? Bana yine bana kahirleniyor.
Bir iki söyledi.
Bana kahirleniyor. Nasıl damatsan.
İyi, iyi, iyi beslenme.
Erkeklerle alışverişe gidilmez. Ben onu anladım. Daha da gitmem erkeklerle.
bu diyor ki eniştemle, dedemle bir daha gitmez.
Babamla.
Babanla bir de, baban da aynı.
Ne öğrenelim?
O hep demek ki erkekler hep aynı.
Yok canım.
Bir şeye varmadan hadi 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 demeye başlıyorsunuz.
İyi de siz ama pek langırdayıyorsunuz aklınızdan.
Onu da mı getiren ne var ya?
Hemen alıp yürümüyorsunuz.
Öyle hemen alınmaz. Gezeceğim, bakacağım da öyle <laughs> alacaksın.
İnsan alışverişe giderken ne alacağını bilerek gidiyor. Ama siz bilmeden gidiyorsunuz.
Ama
Bu koptayı sen vardın baştan orada.
Hiçbir şey bulamazsınız. Dört poğaça doldurup gelmişsiniz.
he.
Bu muydu kız koptan?
He.
Öte uzundan alıyordum ya.
Uzundan almadım.
Gelin.
Uzundan.
Carife kim?
Sen bilmem, makineciler vardı ya. Onlar. Ondan sonra.
Annem niye?
Babaannem niyetle.
Ulan pendir kendi yiyin abi.
Hey baba şu benim. Şunu ben yaptım.
Pindir, pindir, pindirin
Bir bakın bağlı.
Bak bak.
Hülya.
Becerebiliyor mu? Bakın de.
Kimi de Hülya yer pindir ki? Benim diye ben
E.
Arkadaşlar kahvaltı soframıza oturduk. Kahvaltımızı yapacak.
He.
Tabii ki bugün Perşembe biliyorsunuz annem niyetli. Hakkını helal etsin. Yanında da kahvaltı yapıyor ya.
He, yarın yine ben de yaparım, yarın çeto yaparım, ben çekerim.
He. Öyle. Bir de annemin oruç tutmadığında gayrı. Şimdi pazardan direkt buraya geldik ya arkadaşlar. O yüzden babam da acıdı. Babam da aynı simit yiyeceğim diye bir kahvaltı yapmamış.
Baban yaptı.
<laughs>
Ama yiyemediler büyük simiti orada.
Ekmek kim o yedi kız bir tane.
Yedin mi simit? Ha.
Hep vardı adam öyle bildi.
Ha, büyük simitten yedin ne? Nevşehir simidi.
Benim aldığım simitten
He.
Ben de bundan.
yedi.
Neyse arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım. Videomuzu da burada kapatalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
De bakın be.
Merhaba.